Selamun aleyküm ustalarım. Kanalıma hoş geldiniz. Ustalarım şimdi e, sizden bahsetmiştim. Bahsetmiştim. Hani biz çok farklı bir yere gideceğiz. Uzak bir yerdeyiz. Daha yeni adım attım. Ve bu dereyi e, aşağı yukarı bir iki saatliğine zamanım var. O iki saatliğine beraber bir çalışma yapacağız. Hep beraber. Buradaki dere hem kuvras taşı ve çok farklı taşlar e, bulunabiliyor. Yalnız bulan kişiler şu anda benim yanımda değiller. E, bunlar yarın, yarın veya bir üç gün sonra gelecekler. Ben aşağı yukarı burada dört gün kalacağım ustalarım. Dört gün boyunca burada çalışmalar yapacağım. Şimdi şüphelendiğim alana gidiyorum. Çok aşırı derece güzel bir yer. Ben aslında altın için gelmemiştim buraya. Sırf taş aramak için geldim. Yalnız yere baktım, sağa sola bir şey bulamadım. Bunların yerleri vardır. O benim arkadaşlarım o yerleri biliyor. Bir tanesi gelecek. Hep dikenli bak. Hep dikenli. Daha bu arkadaş geldiğinde yeri gösterecek bana. Ama tabii ki bura arkadaşlar maalesef ki bura e, adres paylaşmamak şartıyla geldik tabii ki. Kırmadılar ama adres paylaşmak yok diye söylediler. Çünkü burası orman içi. Görüyorsunuz zaten. Taş falan bulmak kolay değil. Tabii ki bu yaprakları eğer temizlersen taşlı yere varabilirsin. Bataklık olduğunu da söylediler. Hani dikkat et sağa sola. Ondan sonra çıktım. Şimdi burası hep bataklık zaten. Aa, bataklık diyorum. Dikenli yerler. Hep dikenli. Şuraya gireceğim. Şuradaki yerden numune alacağım. Güzel yer çünkü. Ya artık kayalı olduğu için arkadaşlar şimdi. Her yer burada, her yer kaya, her yer kaya. Dostlarım her yer kaya olduğu için burada o taşları bulabilecek miyiz bilmiyorum. Burada ne taş türlü bulunur hakkımda fikrim yok şu an şimdilik. Bakın görebiliyor muyuz? Böyle bir yerde bura. Bura aslında hafif korkuyor. Basılabiliyor. Aslında korktum ben bu kafadan. Ya tek başına olunca iste ister istemez. Böyle bir yerde yılan mılan da çıkmasından. Kayaların yapıları çok eski bir kayalar. Daha da çok kaya var. Define mefine de bulunur burada vallahi bak.
Daha detaylı çekiyorum ki size. Çünkü bu fırsatı daha kaçırırsak daha buraya gelmeyik. Tabii ki adamların şartlarına da kabul etmek zorunda kaldık arkadaşlar. Mecburuz yani, yoksa ben dedim hani altın arama yaparız, her şeyi yapabilirsin dediler ama adres paylaşmak yok. Şimdi benim alacağım yer şura. Kuvars taşı aşırı derece bulunuyor arkadaşlar. Ben bile iki üç tane buldum. Arabanın içine koydum. İçinde altın bulma ihtimalimiz de var o kayaların, o taşların. Böyle bir yerdeyiz. Ha bunun da dere yeni olduğu için bilmiyorum. Fazla mı kazılması lazım? Yüz üstü mü altınlar artık? Onu da bilmiyorum. Bak şura bir mesela. Daha çok yer var da. Bakın şu kayanın yapraklarının olduğu yeri görüyor muyuz? Biraz yakınlaştırayım. Gitmek zor olacak biraz burada. Şu yaprakların olduğu yerde eğer toprak varsa orada da altın bulunabilir. Şelale böyle devam ediyor zaten. Şeyden görünmüyor. Şöyle yukarı doğru devam ediyor. Oraya da gideceğiz, ziyaret edeceğiz. Yavaş yavaş. Hiç acelemiz yok. İki saatin içinde halletmeye çalışacağım burayı. Burayı bildiğiniz orman. Aha burada derin abi. Evet. Tamam. Kamerayı şuraya kurduk. Abi sağa sola iyi çekmiyorum. Bak çok iyi çektim bu arada. Sağ solum burada. Şurada bir bu kaya acaba düşer mi benim üstüne? Şu mu düşer? Şundan korkulur bak. İçi kazılmış. Dere kazmış muhtemelen. Dere kazmış olabilir. Çok da büyük kaya ha. Neyse. Biz kayaya bakmadan hemen burayı bir değerlendirip kamerayı şey yapamadım ya. <clears throat> Şurada durman lazım işte bebeğim senin. Heh. Hı. Tamam. Düşme imkanı da var. Çok güzel. Çok iyi. İnşallah düşmez ama ya. Vallahi çok tehlikesi var.
Nasıl? Ya arkadaş. Eldivanları almayı unuttum ya. Yeni yeri görünce yer güzel olduğu için her şeyi unuttum. Eldivanları almayı unuttum. Neyse. Bir de tam ihtiyacım olduğu zaman yani. Her yer bataklık olduğu için ihtiyacın olur. Ama o bulacağımız taşlar inşallah buluruz. Çünkü dört günlüğüne geldim. O kadar masraf edeceğiz. İnşallah değer. O yüzden hemen geldiğimden beri hiç yorulmadım dediler yolda. Ben de yok dedim. Değerlendirelim hemen. O zamanı kaçırmayalım. Hemen değerlendirmesini yapalım. Hafif numune alarak alıyorum. Bildiğiniz çamur çamur.
Çok çamur ya. Bak. Emin olun, ne kadar kazıdığınız yeri kapatırsanız o kadar siz, iyi sizin için. Hem en azından burada derede kazıldığını görünmez. Anladınız mı? Bu işi yapanlar bilir. Çok bulanık ya. Bakın kvarslar. Daha bak çok fazla kazımadım. Çıktı. Daha var, çıkar. Bak. Çok yüksek bir miktarda ya. Öyle bildiğiniz gibi değil. Kvars size el sallıyor. Böyle bir yerde. E tabii ki bunu biz gelmek için araya tanıdık da soktuk. Böyle diyebilirim. Çok değerli bir yer burada. Adamlar gelecek bakalım.
Bak. Çok deli bir yer. Deli deli. Çok ufakları var. Orada. Kuvars taşı var ya, böyle sadece beni al diyor. O derece kuvars taş bulunuyor. Çok aşırı derece ya. Arabadakiler ben size göstereceğim.
Bakalım. İlk deneme olarak, ilk deneme çünkü söylentilere göre burada çok aşırı derece altın var. Altından ziyade çok aşırı derece değerli taşlar da bulunuyor. Bilinmeyen de adını bilinmeyen. Ama bu bizim arkadaşlarımızın bir tanesi. Taşların hakkında bayağı bir sahip bilgi bir sahip biri. Gelecek bakalım o da. O yüzden böyle söylentiler bizim kulağımız gelince gelmek istedik. Bakacağız. Oo, hadi canım. Yuh. Arkadaşlar üç tane. Yok artık. Daha neler. Abi. Vallahi üç tane. Arkadaşlar üç tane. Tek panda. Neredeyse yirmi santi. yirmi santi de yoktu ya. on beş falan. Lan hadi yirmi de. Bu yerde çalışılır abi. Tek panda. Daha tek tek. Arabadan indim geldim. Tek. Yok artık. Ama hemen ben sabah falan kırmayacağım. Önce şu dereyi bir keşfedelim, bir gezelim başka bir yerlere. Burada da zaten yeri pek görecekleri zannetmiyorum. İki kayanın arasında olduğu için çok büyük. Bakalım zaten adamı ne zaman gelir bilmiyorum da arayıp konuşacağız adamla. Değerli taşı aramaya gideceğiz. Nasıl bir taş karşımıza çıkacak onu da bilmiyorum. Onun yerleri var burada. Ama nerede bilmiyorum. Kayalara falan baktım da daha güzel yerleri bulabiliriz. Ama altın konusunda gerçekten çok verimli bir yer. Kuvars taş çünkü arkadaşlar kuvars taşı çok aşırı derece yüksek miktarda bulunuyor. Bakın siz göreceksiniz. Arkadaşlar bana destek verin, abone olun. Rica ediyorum. Abone olup ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın.